Tuzu biberi hariç yemek fena değil.
Şimdiye kadar pişirdiklerimin en güzeli. Hmm. Çünkü özel bir anlamı var.
Şimdi mi söyleyeceksin yoksa yemekten sonra mı?
Kahvemi içtikten sonra.
Baba sen kahve içmezsin ki.
Hı? Hı hı. Evet. Doğru. Doğru ya. Kahve içmem ben. Eh.
Ee?
Neyse.
Söylemeyecek misin?
Söyleyeyim mi? Ha?
Evet. Evet. Evet.
Bak. Bir yıldır niye para biriktirdik?
Tatile çıkmak için.
Evet, ne zaman gidelim?
Hemen baba, hemen gidelim. Hemen, hemen.
Hemen mi?
<laughs> Baba ne olur oynama benimle, gidiyor muyuz hakikaten ha, ne olur söyle baba, söyle.
Salatayı çok güzel yapmışsın.
<laughs>
Yarın valizlerimizi toplayıp uçağa biniyoruz, doğru. Hı?
Nereye gidiyoruz baba?
Ne, nereye mi?
Ha, hadi söyle, denize mi? Denize!
Denize gidelim, tamam, deniz.
Yalnız ikimiz mi? Sevinçten ne yapacağımı bilemiyorum.
Evet, sen ve ben.
Ya ya ya! Şa şa şa! Ya ya ya! Ya ya ya! Yaşasın! <laughs> Hop!
Bağır bağır. <laughs> Nasıl olsa komşular sağır. <laughs> Seni. <laughs> Ay kerata. Hop. Canım benim. <laughs> Al al. Al bakalım. Ha? Komşuların biri sağır değilmiş galiba.
Ben açarım baba.
Çiu çiu.
Aa! Aa!
<laughs>
Ya, yaşasın.
Kocaman.
Baba bak Ahmet amcam ne almış. Aa!
Selam. Neyin şerefine içiyorsun?
Her zaman şerefine içilecek bir şey bulunur.
Dostluğumuza.
Kaybedilen güzel günlerin şerefine.
Gelecek günlere.
Gelecek günlere ne demek?
Konuşalım mı?
Yok, hayır. Hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Emin misin?
Bak, güzel bir oğlum var. Onunla sinemaya gidiyorum, balık tutuyorum. Onun için yaşıyorum.
Ve içiyorsun.
Ve mutluyum.
Mutluluğuna. Şirket seni istiyor.
Kafan kıyak galiba.
Ciddiyim. Özel bir şirkettir, bilirsin. Çok özel işlerinde de özel insanları kullanır.
Meşgulüm.
İyi bir avukatsın.
İdim.
Gene olacaksın. Şirket hatasını tamir etmek istiyor.
Neden ben?
Çünkü daha önce böyle bir takım işleri becerdin. Tecrübelisin. Belki de şirkette bu işin üstesinden gelebilecek senden başka adam yok. Düşünsene, gene sigortan çalışacak. Avukatlığa dönebileceksin. Üstelik prim alacaksın. Müdür yarın seni bekliyor.
Müdürün şerefine. Ahmet, ailene selamlarımı ilet dostum.
Suçu üzerine al. Seni kurtarırız. Şirket için bunu yapmalısın. Şirketin gücü ve parası var. Seni kurtarırız. Hepimizin kurtulması sana bağlı. Bak, karının hastalığı için de paraya ihtiyacın var. Üstelik bir de çocuğun oldu.
Neredesin? Geç kaldın.
Ee,
Berbat görünüyorsun gene.
gece uyuyamadım.
Hadi yürü, seni bekliyor. Keşke tıraş olsaydın. Bak onunla konuşurken efendim de. Karşısında da dik durma sakın. Nefesini yüzüne doğru üfleme. Şu haline bak, kravat da takmamışsın. Keşke sana yeni bir elbise alsaydık. Ayakkabıların da boyasız. Şu haline bak. Müdürün karşısında böyle çıkılır mı?
Ah Kemal Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ ol.
Hadi.
Adı neydi?
Ya Leyla, bak sakın ukalalık etme konuşurken. Efendim diye hitap etmeyi unutma. Şu üstüne başına düzen ver biraz.
Neydi? Şey, Leyla'ydı.
Ya bırak şimdi Leyla'yı falan. Hadi iyi şanslar.
Kapının vurulduğunu duymadım.
Vurmadım ki.
Geç kaldın.
Benim saatim dokuz.
Bak Kemal, benim müdür olarak şirkette sorumluluklarım var. Senden buna saygı ve her işte tam bir gizlilik isterim.
Anlıyorum. Efendim.
Para, uçak biletin, her şey içinde. Bir tanığın mahkemede dinlenmesini sağlayacaksın.
Bu iş için neden beni seçtiğinizi... E, yani saygıyla öğrenmek istiyorum.
Hmm, İş bitiren bir adamsın ve o tanık şirket için çok önemli. Yeter mi?
A- anlıyorum efendim.
Kemal, artık bu şirketi temsil ediyorsun. Doğru dürüst giyin.
E, tabii. Olur. E, ha. E, peki. Efendim.